Parmak çıtlatma aslında hep böyle merak edilen, sorulan kireçlenmeye etkisi oluyor mu? Hatta işte çok çıtlatırsam daha erken kireçlenme oluyor gibi. 99'da bir çalışma yapılmış. Çalışmanın sonucunda demişler ki parmaklarda şişlik artıyor. Acaba işte kireçlenmeyi de etkiliyor mu falan gibi. Bu senin sorunu ya daha doğrusu beklediğin görüşü destekleyen bir şey. Sonra 2017'de başka bir çalışma yapıldı. Bu çalışmada dedi ki kişinin parmakları çıtlatması, evet orada belki bir nitrojen gazı birikiyor, kabarcık birikiyor, ona bağlı bir ses geliyor. Ama bu çalışmanın sonucunda şuna varmışlar. Kişinin parmak çıtlatması doğrudan oradaki kireçlenmeyi artıracak bir unsur değil. Parmağında şişlik olması gibi bulguları belki artırabiliyor ama kireçlenmeyi kafa kafaya çıtlatanla çıtlatmayan arasında bir fark mı diye kıyasladıklarında anlamlı olmayacak düzeyde fark tespit etmişler.